Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere bedava internet göstereceğim. Eğer arkadaşlar bu izlediyseniz Config almadan sen bu ne yazıyor? Eğer yani Config alırsanız e, yesin saatleri e, M S A P N M S kaydedip çıkıyoruz. Ya arkadaşlar dünkü video kaldırılmış YouTube'dan. Ee, o çıktı şimdi. Videomuz kaldırıldı. İhlal edildi. Telif hakkı yemiş nedense. O kadar kısa video falan olmaz diyor. Neyse. O yüzden düğün çekemedim, kusura bakmayın. Ee, şimdi OpenVPN'i bulamadım. Bir daha gireyim. OpenVPN Connect. Ve şimdi ve import F C Guard um, Download bedava internet kasa dört Select Connect diyoruz. Heh. Connecting. Bağlandı gördüğünüz gibi configler. Tüm configler bağlandı. Ee, yeter ki siz videolara katın. Eğer bu config e, nasıl açıklamada yazarım bunu. Görüşmek üzere. Ee, bay bay.